Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de nasıl yeni spoilerları kolaylıkla herkesin görebileceği şekilde nasıl görebilirsiniz onu göstereceğim. Bu özellik PK XD sitesine daha yeni düştü ve hemen sizi çok bekletmek istemediğim için hemen nasıl açıldığını, nasıl görünebildiğini, nereden bulabileceğinizi hemen göstereceğim. O zaman hızlıca geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle Google'a geliyorsunuz ve Google'a PK XD yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra arıyorsunuz. Sonra aşağılara doğru iniyorsunuz. Evet, şurada PK XD Official Google yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Sonra burada tüm spoilerlar görünüyor bu şekilde. Şöyle göstereyim. Burada daha fazlasını gör falan diyor arkadaşlar. İsterseniz şuradan çevir diyelim. Evet, çevirdik. Şimdi bize daha şu limon şeyine bakalım. Etkinliğe basınca yükleniyor. Birazcık uzun sürüyor ama sıkıntı olmuyor daha çok. Böyle arkadaşlar, böyle fotoğrafları böyle görünüyor, yazıları, kıyafetleri, elbiseleri. Yani kreatörlere gelen tüm şeyler burada da var arkadaşlar. Aynı şekilde bakın. Bu şekilde arkadaşlar, bence çok güzel bir şey olmuş. Burada bazı kreatörlerin falan fistan ve diğer kreatörlerin falan gösteriliyor arkadaşlar. Şuna derseniz arkadaşlar, kreatörlere artık nasıl desem bilmiyorum. Spoiler gelir mi gelmez mi tam bir fikrim yok. Ama bence yine de gelir diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, benim şimdi PK XD'ye geçelim. Oraya hemen geç. Evet arkadaşlar, PK XD'ye yeniden gelmiş bulunmaktayım. Umarım size yararlı olmuşumdur. Herkes bir şekilde buradan yeni giren spoiler'a bakabilir. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum ve hoşça kalın canlar.